Konuşabiliriz.
Geçen hafta Markar Esayan'ın söylediği bir söz çok da hoşuma gitmişti ve galiba içinde bulunduğumuz durumu da en iyi özetleyen o. Türkiye'yi son sürat giden bir arabaya benzetmişti ve biz seçimlerden hemen sonra konuşmuştuk. Hem direksiyonundaki insanlar değişiyor hem arabanın tekerlekleri değiştirilmeye hazırlanıyor. Araba hem süratini kesmeyecek hem de hiç kaza yapmadan yoluna devam edecek. Aslında şu anda Türkiye bunu yapıyor. Fakat sürekli olarak ekonomiyle ilgili verilerin reel olmadığı, bir şekilde kamuoyunun kandırıldığı açıkçası söyleniyor. Ekonomideki durumumuz nedir? Biz kaza yapmadan yolumuza devam ediyor muyuz? Edebilecek miyiz?
Evet, şimdi zaten şu anda son sürat gitmiyoruz. <laughs> Biraz e, <laughs> evet, son sürat gitmiyoruz.
Hah, onu bir bilelim. <laughs> Daha iyi.
Yani birinci çeyrek büyüme rakamımız biliyorsunuz yüzde dört nokta üç olarak açıklanmıştı.
Hı hı. Bu iyi bir şey midir?
Makul, e, planlanan, hedeflenen ölçüde gidiyoruz. İkinci çeyreğe baktığımızda on Eylül'de açıklanacak ikinci çeyrek büyüme rakamları. Bunda ne bekliyoruz diye bakarsak bildiğiniz gibi birçok e, negatif yaklaşım ya da e, duyum alıyoruz ama aslında rakamların içine girmek gerekir.
Hı hı.
Şimdi ikiye ayırırsak dış talep ve iç talep olmak üzere. Şimdi birinci çeyrekte dış taleple özellikle büyümüştük. Yine kamu harcamaları ve özel tüketim destek olmuştu ama özellikle ihracat kanadından birinci çeyrek büyümesi gelmişti. İkinci çeyrek rakamlarına baktığımızda yine ihracatın artış gösterdiğini, bir yandan da ithalatın düşüş kaydettiğini görüyoruz. Bu ne demek oluyor? Arasındaki fark olan net ihracat yine bir şekilde ikinci çeyrekte bize oldukça güçlü bir katkı sağlayacak. Dış talep e, şöyle bir anlama geliyor.
Bu üretiyoruz ve satıyoruz. Kendi kendimizi yemiyoruz anlamına geliyor, değil mi?
İhracat tarafından bakacak olursak yüzde dört nokta altı gibi bir artış var ikinci çeyrekte. Bu birçok sektörün ihracatta ikinci çeyrekte geçen yılın aynı dönemine göre güzel bir büyüme sağladığını gösteriyor. Aslında bu yüzde yediye yakın bir rakam ama altın var biliyorsunuz, altın etkisi var.
Evet.
Altının baz etkisinden dolayı altındaki ihracat ikinci çeyrekte bir düşüş kaydetti. Bu yüzden iki puandan fazla bir düşüş kaydettik. Aslında mal ihracatına bakacak olursak yüzde yediye yakın bir büyümemiz var ikinci çeyrekte ihracat kanadında. Bu ihracatın başarılı olduğunu gösteriyor. İthalata baktığımızda düşüş var dedim. Neden düşüş var? İthalatta özellikle altın kanadında düşüş var. Yani altın ithalatını biz geçen sene çok fazla yapmıştık. Basit olarak anlatmamız gerekirse bu sene onun onda bir düşüş var. O da ithalatımızı düşürdü. Peki başka şeyler ithal etmiyor muyuz?
Hı hı.
Evet ediyoruz. Örneğin enerji.
Hı hı.
Enerji en büyük ithalat kalemimiz. Diğer aramallar var. Ama orada bir artış açıkçası görmüyoruz. Yani bu ne anlamına geliyor? İhracatla büyüyoruz. Evet, ekonomi büyüyor ama ithalatı çok fazla coşturmadan büyüyoruz. Aslında bu güzel bir haber.
Evet.
Ayrıca altın tarafından da bir destek gelmiş oldu. İthalat düştü. Bu ne anlama geliyor? Net ihracat ikinci çeyrekte büyümemize oldukça güzel bir katkı yapacak. Bu dış talep. İç talebe bakalım. İç talepte bildiğiniz gibi bir yavaşlama vardı. Bu zaten e, amaçlanmış bir tüketimlerde, kredilerde amaçlanmış bir düşüş vardı. Bu ikinci çeyrekte de düşük bir tempo olduğunu gösteriyor. Özel tüketimde e, düşük tempo var. Bu belki önümüzdeki dönemde belli politikalarla yine hızlandırılabilir. O elimizde olan bir şey daha çok yatırımlar gibi yatırımlar Da, yatırımlara da geleceğim. Ee, yani yatırımlarda bir düşüş var, orada bir problemimiz var. Ee, ama dediğim gibi o da politikalarla şekillendirilebilir.
Kontrollü bir şekilde yavaşlamadan kaynaklanan düşüş değil mi?
E, tüketim de öyle, tüketim kanadında öyle.
Hı hı hı.
Yani kısaca özetlemem gerekirse dış talep güçlü gitti ikinci çeyrekte. İç talepte de düşük bir tempo ama e, olumlu bir katkı yapacak gibi gözüküyor. Dolayısıyla ilk yarıya baktığımızda, birinci çeyrekte ikinci çeyreği birleştirdiğimizde, öncü göstergelere baktığımızda yüzde dört gibi bir e, ilk yarı büyümesi var diyebiliriz. Rakamlar açıklanmadan önce bunu açıkça söyleyebilirim.
Hı hı.
E, yüzde dört de oldukça makul ve hedeflediğimiz bir büyüme. E, o yüzden o kısımda bir sorun yok gibi gözüküyor. Tabii ki ekonominin başka öğeleri de var. Belki birazdan ele alırız ama büyüme dedik diye bu şekilde başlamış olalım. E, tabii bundan sonra ne olur? E, ekip değişecek mi? E, devam edecek mi politikalar? E, şimdi yılın ikinci, evet.
Kimler gelecek vesaire, bunlar hep belirler mi ekonomideki o hassas dengeleri?
Ee, şöyle düşünelim. Sonuçta bu ekip birbirini tanıyan, yola birlikte devam etmiş bir ekip. Burada e, sonuçta çok fazla sorun olacağını düşünmüyorum.
Hı hı.
E, Davutoğlu'nun ilk açıklamasındaki şu cümleyi ben önemsiyorum. Süreklilik ve yeniliği dengeleyenler ayakta durabilir, hayatta kalabilir şeklinde. Bu da aslında hem aynı ekolün bir şekilde devam edeceğini, sürekliliğin sağlanacağını, çok fazla ayrışmaların olmayacağını ama aynı zamanda yeni taze bir kan da getirileceğini, bu dengenin sağlanacağını bize haber veriyor. Zaten beklentilerimiz de bu yöndeydi. O yüzden bir sorun çıkacağını düşünmüyorum ben ekonomi anlamında. Belki bu noktada e, ikiye ayırmak gerekir bunu. Yani seçimlerden önce, yani bir sonraki seçimlerden önceki durum, bir de o seçimlerden sonraki.
Hı hı hı.
Şimdi seçimlere kadar gideceğimiz süreçte aslında sonuçta iki bin on dört, biraz sonra yine değiniriz. Yılın ikinci yarısında e, özellikle jeopolitik gelişmelerden dolayı ekonomi için hem tehditler hem de fırsatlar var. Hassas bir dönemden geçtiğimiz kesin. Şimdi bu hassas dönemde çok fazla da e, politikalarla oynamak ya da çok büyük değişiklikler, radikal değişiklikler yapmak e, kesinlikle e, ekonomi, ulusal ekonomi açısından da e, makul bir karar olmaz diye düşünüyorum. Aynı zamanda e, seçimlere gidecek olan AK Parti hükümeti için de çok e, makul bir karar olmaz. O yüzden ben seçimlere kadar gidecek sürede çok fazla radikal bir değişiklik, ekipte, kadroda bir değişiklik beklemeyeceğimizi düşünüyorum. Bu istikrarın bu şekilde devam etmesi sağlanacaktır. Belki seçim sonrasında zaten üç dönem kuralına uygun olarak da belli başlı değişimler yaşanacaktır. Hem de dediğimiz gibi Davutoğlu'nun yaklaşımında da süreklilik ve yenilik, oradaki yeni bir taze kan gelecektir.
Şüphesiz tabii.
Ama orada da sonuçta dediğim gibi çok fazla farklı ekollerden gelecek ya da farklı söylemlerde olacak, politikalarda olacak kişiler olmayacaktır. Yine uyum içinde çalışacak bir ve tecrübeli bir ekip gelecektir diye düşünüyorum. O yüzden bu söylendiği gibi istikrar ya da politikalardaki farklı uygulamaların istikrara etkileri, ekonomiye etkilerinde negatif bir durum beklememiz gerektiğini açıkça görüyoruz aslında.
Hı hı.
Önemli olan gelişmeleri bir şekilde, dediğim gibi dış dünyada birçok gelişme var. Onları bir şekilde nasıl idare edebileceğimizde, o gelişmeler kapsamında ekonomiyi nasıl daha dengede ve sürdürülebilir bir şekilde büyümeyi sağlayabileceğimizi, onu başarabilmek gerekli. Onun dışında ekibin çok fazla bir uyumsuzluk içinde olacağını düşünmüyorum.